Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber kendi 24 saatimi göstereceğim. Okula da gittiğimi, sabah da şu kalktığımı. Öncelikle ben bu videoyu tek kişi olarak çektiğim için karakterleri değiştirerek oynatacağım arkadaşlar. Bu yüzden size birazcık video değişik gelebilir. Evet. Öncelikle çarkımı çevireceğim ben. Çarkımı çevirmeyi unuttum çünkü arkadaşlar. Çarkı çevir, acaba ne çıkacak? Ya. Bakalım şans bilgisine. Buradan arkadaşlar. Evet. Tamam, şimdi daha sonra reklamda alayım. Şimdi arkadaşlar ayarlayımdan gündüze sabitledik. Evet, şimdi evime ışınlandım. Evim böyle arkadaşlar. Şimdiye çıkartayım hemen. Parlak köpüş. Evet. Şuradan da hemen büyüyeceğim. Hoppa. Evet, şimdi size küçük bir ev turu yaptıracağım arkadaşlar. Burası salon arkadaşlar. Bu benim evcil hayvanım. Gerçekte evcil hayvanım yok. Ben size demiştim zaten videonun başında. 24 saatimi göreceksiniz diye. Evet, burası benim mutfağım. Biz iki kişi olduğumuz için. Evimde balkon yok ama ben oda boş kalmasın diye öyle doldurdum. Benim evimde hayvanım da yok arkadaşlar. Burası hayvan bakım odası. Hayvanım yok dedim, hala hayvan bakım odası yapıyorum. Burası giyinme odamız. Burası benim odam arkadaşlar. Burada yatağım var. Şurada makyaj sehpam var. Burada da çalışma masam var. Nereden gidiyorduk ya? Evet. Burada anne baba odası var. Yine bir makyaj sehpası. Yani annemin eşya koymuş. Burada tuvalet var arkadaşlar. Burada el yıkama şeyi var. Burada da duş var arkadaşlar. Evet. Ben hemen odama gideyim arkadaşlar. Evet, size hemen bir karakterleri tanıtacağım.
Bu benim anacığım arkadaşlar. Bu şöyle annem. Bu benim eve gelinceki kıyafetim. Bu okula giderkenki kıyafetim. Yani jimnastiğin olduğu gün. Bu babam. Bu benim banyo kıyafetim. Bu da arkadaşlar yatak kıyafetim. O zaman başlayalım. Uyuyarak başlayalım. Kızım kalk artık, okula geç kalacaksın kızım. Allah. Kızım kalk artık, okula geç kalacaksın. Hadi kalksana ya. Saat kaç oldu? Kalk kalk. Üf, acaba sen çekmeli miyim? Dur çekeyim. Ya baba ya, bir iki dakika daha ver bana ya. Öf, tamam ya, kalkıp giyineceğim. Şimdi de kalkayım da giyineyim. Ah, mutfağa gelmişim yanlışlıkla. Hı, tamam. Üstümü giyinmeden önce de bu elimi yüzüme bir yıkayayım. Tuvalete de giyeyim. Okulun tuvaletleri zaten sürekli pisleniyor. Tamam, şimdi saçım kaşındığı için duş alacağım. Ya siz bakmayın. Perdeyi kapatayım. Heh, tamam. Şimdi gidip jimnastik tişörtümü giyeceğim. Anne. Anne. Ne oldu kızım ya? Ne oldu kızım? Anne kıyafetim nerede benim okul kıyafetim? Kızım nereye koyduysan oradadır ya. Beni şimdi kaldırma. Ay çok yorgunum ben. Git sen okuluna. Öf anne ya. Of, tamam. Gidip giyineyim ben. Evin her odasını karıştırıyorum ya. Tamam heh. Jimnastik tişörtüm de şuradaydı. Hemen giyeyim. Baba. Kahvaltıda ne var? Kızım kahvaltıda haşlanmış yumurta var. Baba pörşütmediysen tamam yiyeceğim. Pörşütülmüş. Şaka şaka pörşütmedim bu sefer. Tamam. Hemen yiyeyim. Hamburger yiyorum ya. Neyse baba sen bana para koysan bugün yemekhaneden alacağım. Tamam kızım, çantana para koydum. Tamam hadi gidelim baba.
Tamam kızım. Hemen gidelim. Arkadaşlar biz normalde okula arabayla gidiyoruz ama benim PKX'de de arabam olmadığı için bisikletle gideceğiz. Hemen park edelim arabayı. Evet. Hadi yürüyelim biraz. Hı. Evet kuzum, görüşürüz. Görüşürüz baba. Ben de okula gideyim. Birkaç saat sonra. Lay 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 lay. Sonunda okuldan çıktım. Geldim baba. Ay benim okulda kızım benim. Hadi gidelim. Artık eve. Kızım ödevin var mı bugün? Baba zaten yarın hafta sonu ya. Ödevim tabii ki de olacak. Öğretmenler zaten hafta sonu yağdırıyorlar ödevi. Baba sen de arabayı ne kadar yavaş sürüyorsun ya. Tin tin tin. Aa, arkadaşlar yanlışlıkla bastım. Neyse gidelim. Kızım gel otur bir yanıma. Okulun nasıl geçti he? Tatlım okulun nasıl geçti? Anne okulum iyi geçti de. Sen neden sürekli benim okulumun nasıl geçtiğini soruyorsun? Kızım hani öğretmenin demedim mi sana? Demedi mi bize veliler çocuklarınızın okulunun nasıl geçtiğini anlatın diye. Öf, tamam anne. Ben de gideyim üstümü değiştireyim. Üstümü değiştireyim de ödev yapayım. Ya sürekli evi karıştırıyorum ya. Bir gün de karıştırmasam. Ne yanlış yere geldim arkadaşlar.
Hani bir de daha sonra ben artık saçımı sana bağlatacağım anne, haberin olsun. Çünkü saçım açık. Neyse ben de oturayım. Kızım ödevini yaptın mı? Hayır yani ödevimi birazdan yapacağım. Peki akşam gelince ne yiyorsun? Ödevimi geç yapacağım. Sürekli geçe bırakıyorsun. Git ödevini yana yap. Tamam anne ya. Ah yetişkinler. Neyse. Ah. Nerede kitabım? Hı. Bitirdim. Sonunda şimdi birazcık yatağıma yatayım da video çekeyim kanalıma. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber 24 saatimin nasıl geçtiğini anlatacağız. Kızım, kızım. Annen diyor ki artık kapatacakmış ya. Kızım. Baba sussana ya. Video çekiyorum şurada. Neyse devam edeyim. Evet arkadaşlar, bugün 24 saatimi çekiyoruz. Öykü. Öykü kızım gelsene. Arkadaşlar pardon arkadan gelen sesler için. Öykü kızım neredesin tatlım? Ya anne bir şey soracağım da sen neden beni video çekerken rahatsız ediyorsun? Gitsene ya. Allah Allah. Neyse devam edeyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda öf ya sıkıldım. Gideyim de bir şeyler izleyeyim ben. Anne ben acıktım. Bana yemek yapar mısın? Tamam kızım, hemen yapacağım yemeğini. Arkadaşlar yanlış. Geldim anne. O sırada benim anne arkadaşlar şimdi birazcık demin hatalı bir değişim oldu. Neyse biz devam edelim. Kızım gel sofraya gel. Ya anne ya bir video çekmeye izin vermedin, tamam. Bak sonra ama acıktım diyorsun. Sonra diyor acıktım diyorsun. Ben seni çağırdığımda da anne işim var. Hazırladım anne. Hadi oturalım da yiyelim. Kızım perdenin olduğu tarafa oturma. Perdeyi kirleteceksin. Daha yeni de istedik. Öf tamam anne ya.
Dur. Ben de yemeğimi yiyeyim. Eline sağlık anne. Afiyet olsun kızım. Anne ben bir şeyler izleyeceğim. Filmim başlıyor. Aile saadeti. La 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 la. Saat gece 9 olduğunda. Kızım kalk artık, yatma vakti. Yatma vakti geldi. Ya öf anne ya. Tamam bir 10 dakika sonra. Daha 10 dakika sonra kalkacağım. 20 dakika sonra. Kızım artık yat. Öf ya. Tamam anne. Bak televizyon. Bu kadar değişik filmler yapma bana ya. Öf, ben de yatayım en iyisi. Annemin odası nerede ya? Ha burada. Anne. Bir şey soracağım da. Heh tamam. Musluk açıldı. La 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 la. Duş almama gerek yok. Ben çünkü ikide bir duş almıyorum. Pijamamı giyeyim hemen. İyi geceler anne. Allah rahatlık versin. Öykü. Ya öf anne ya geldim. Bir insanı doğru düzgün uyutmuyorsunuz siz de. Aa, uyuduğunu bilmiyordum. Öykü hani biz yarın şeye gideceğiz ya tatile. Evet anne yarın tatile gideceğiz. Ha hangi renk aldığını istiyorsun? Anne en sevdiğim renk mavi ya zaten. Mavi istiyorum ben. Neyse gideyim ben de. Artık uyuyacağım. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber gördüğünüz üzere benim değişik aile hayatımı gösterdim size. Evet, size de birazcık fazla değişik gelmiş olabilir ama bazı arkadaşlarımızın hayatı değişik olabiliyor. Evet arkadaşlar, video fazla uzamasın diye okuldaki anlarımı pek çekmek istemedim. Evet, o zaman eğer kanala abone olduysanız like'ınızı da attıysanız, bir dakika arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben de yatayım yani, uykum geldi.